Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Adana'dan herkese merhaba dostlarım. Bugün biraz hastayım. Sesimden dolayı kusura bakmayın. Bugünkü videomuzda yakın zamanda Çin bıldırcını yavrularımız doğmuştu. Onlar yaklaşık bir haftayı devirdiler ve ana kucağına sığmıyorlar. Zaten yerlerini değiştirmekte zorundayım. Çünkü ee, yeni serama ve ispenç civcivlerim doğdu. Onlar için bu ana kucağını hazırlayacağız. Ama bu ana kucağımızda bir haftalık Çin bıldırcınlarımız var. Yine eski sistem gibi bu videoda da beni yeni izleyenler örnek alması için sizlerle e, hayvanlarımıza yerler hazırlayacağız. Bu e, büyük ana kucağımızda e, serama civcivlerimiz ve Çin bıldırcınlarımız vardı. Onları buraya alacağım ki iki tane fazla erkeği yukarıdaki tekli kafese alacağım. <laughs> Buradaki civcivlerin hepsini buraya aktaracağım. En sonda ana kucağımıza yeni doğmuş civcivlerimizi getireceğiz. Hepsini birlikte sizlerle paylaşacağım. Sizler de bu şekilde yeni sistemlerinizi kendi kafanıza göre düzenleyebilirsiniz. Bazen çıkan civcivleri koyacak yerler bulamayabiliyoruz. Bu yüzden yeni şeyler yapmak zorundayız. Böyle durumlarda sizler de benim yaptıklarımı yaparak e, net çözümler elde edebilirsiniz. Diyelim ki böyle e, lambalı kafesleriniz yok ve yapmak istiyorsunuz. Hazırdaki kafeslerinizi ana kucağına çevirebilirsiniz. Bunlar da sizlere birer örnek olsun. Hadi gelin hep beraber başlayalım. Önce alttaki Çin bıldırcınlarımızı hemen üst kata alalım. Maşallah yine bir tane sürpriz yumurtamız var. Maşallah bu fazla erkeğimiz mükemmel gözüküyor. Rengarenk, altı kızıl, göğsü mavi, zebra çeneli. Harika bir erkek. Hemen bunu yukarıya koyalım. Bu da harika bir blue, yani mavi Çin bıldırcın erkeğimiz. Bu da harika gözüküyor. Bunu da yukarıya alalım. Şimdi bu kafesimiz boşaldı. Şimdi buradaki hayvanlarımızı da buradaki kafesimize alacağız. Çünkü bunu yapma sebebimiz bu kafesimiz büyük ve burada altmış küsür tane yeni doğan Çin bıldırcınlarımız var. Bir haftalık oldular ve buraya sığmıyorlar. Ee, buradan hemen yakaladıklarımı yine sizlere gösterip inceleyerek yeni yerine koyacağım.
Evet, ilk yakaladığım kara kızımın kara kızı. Yine onun da göğsünde ufak beyaz benekler var. Sırtında da görüyorum. Maşallah kocaman olmuş bu kızımız. İnşallah yumurtladığı dönemi de görürüz. Bu da sarı oğlumuz. Bu da efsane olacak. İlk defa böyle bir serama rengimiz de elimizde olmuş olacak. Çünkü çok açık sarı ve sırtındaki erkeklik parlak tüyleri de yine açık sarı. Harika gözüküyor. Umarım yetişkin bir erkek olduğunu görürüz. Ben horozun öttüğünü birkaç kez yakaladım. Ensesinde de yine parlak erkeklik tüyleri çıkmaya başlamış. Bunlar serama türleri erken erkek oluyor. <laughs> Bunu da koyalım. Burada da altı tane beyaz Çin bıldırcın yavrularımız var. Kendini kurtarmış. Bunları da hızlı bir şekilde e, yeni yerlerine koyacağım. altı dedim, beş taneymiş, pardon. Onları da koyalım. Evet, burası tam onlara göre. Buraya koydum. Burayı da hafiften biraz temizleyip hemen buradaki yeni Çin bıldırcınlarımı koyacağım. Buradan da üç beş tane bırakacağım. Yeni doğan civcivlerime annelik yapsınlar, öncülük göstersinler. Bu da civciv büyütmenin sırlarından biri. Kendini kurtarmış e, küçük varlıkları, küçük varlıklardan birkaç tanesini bırakarak e, yeni doğanlara öncülük göstermesini sağlamakta onların hızlı gelişmesi için önemli bir kural. E, bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Toplam Toplam altmış beş adet Çin bıldırcınımızı yeni yuvalarına aktardım. Ee, içinde bir tane büyük civciv var, mavici. O bana ait değil, bir dostuma ait. Onu kendisine vereceğim. Ama altmış beş adet Çin bıldırcınımız artık yeni yuvasında. Bu ana kucağımı da boşaltmış olduk ve buraya yeni bir kalın altlık bez sererek yeni civcivlerimi getireceğim. Oraya altlığı serdikten sonra da buradan iki üç tanesini seçerek yeni doğan civcivlere öncülük yapmasını sağlayacağım. Hemen yeni doğan civcivlerimizi de getirelim. Evet, buradan beş altı tane beyaz seçtim. Ana kucağımı tertemiz yaptım. Yeni altlık serip yem koydum. Suluk koydum. Ve şöyle beyazlardan koydum. Bunlar da civcivlerimize yön gösterecekler. Hadi şimdi yeni doğan civcivlerimizi kümesimize getirelim.
Evet, yeni doğan civcivlerimizi de buraya aldık. Maşallah sürüsüne bereket. Bol miktarda serama var. Bol miktarda ispenç var. İspençlerimiz full artı full. Maşallah. Beş pençe gülübik full paça. Yine burada kar yağdı serama. Köşeye saklandılar tek tek incelememem için. Blue Motlet full artı full. Yine ispencimiz. Yine burada kül ispencimiz full artı full. Seramalar da var burada. Burada beyaz ispencimiz. Hepsi full paça. Bin maşallah. Civcivlerimizi yeni yerine almış olduk. Bol miktarda da seramalarımız da var. Allah sizlere daha güzellerini nasip etsin. Koskocaman bir maşallah bekliyorum. Maşallah hepsine. Bu şekilde yeni civcivlerimizi yeni yerine koymuş olduk. Ee, serama ve ispençlerimiz var artık. Bir ay sonra da sahiplendirme yapacağım. Bilginiz olsun. Ayırtmak isteyenler sosyal medyadan Facebook ya da Instagram'a Resul Hoy yazarak bana ulaşabilirler. İlk bir hafta sıcaklığımız otuz beş derece olacak. otuz üç ile otuz beş derece arası civciv yemimiz olacak ve suyumuz olacak. Buna dikkat edin arkadaşlar. Sıcaklık çok önemli. Şu şekilde de kapatalım. Hayvanlarımıza maşallah. Seramalarımız da yeni yerine alıştı. Horozumuz da çok güzel gözüküyor. Tavuğumuz da çok güzel gözüküyor. Burada da kuluçkaya yatmak için gelen güzeller güzeli kızımız var. Evet, civcivlerimizi yeni yerine koymuş olduk. İspençlerimize de koskocaman bir maşallah bekliyorum. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.
Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.